Etrafımızdaki bütün bu pislikleri temizleyeceğiz ve bir gün aynı evde yaşayacağız, hep beraber. Tanımadığın düşmanla savaşamazsın, derken gerçeklerin ağırlığı iyice hissediliyor. Bu defteri artık kapatmam lazım ama vazgeçemiyorum. Kurtulamıyorum. Ruhumu özgür bırakamıyorum. Yeni bölümde tüm dengeleri değiştirecek büyük bir soru ortaya çıkıyor. Bu işi tezgahlayan senden başka biri daha var. Kim? Anlat. Güller ve Günahlar'ın yeni bölümünde Zeynep, Kader'e sahip çıkarak yanında duracak. Berrak ise kurduğu oyunlara devam ederken Zeynep ve Kader'le birlikte yeniden eve dönecek. Bu sırada Kader'in babası Tibet, Serhat'ın başını ağrıtmaya devam ediyor. Ancak çok geçmeden Serhat, Tibet'in gerçek kimliğini öğrenecek. Diğer yanda Cihan, otelde çevirdiği işleri saklamak için kendini ateşe atsa da gerçekler eninde sonunda ortaya çıkacak. Yeni bölümde tüm sırlar bir bir çözülmeye çok yakın.